Ne olmuş lan?
Enseye sıkmışlar abi. Boynunda bir kurşun sıyrığı daha var.
Buraya taşınmış abi. Cinayet mahallinde yeterince kan izi yok.
Başka yerde mi öldürülmüş yani?
Ha.
Senin niye bonan yok lan?
Unuttum ya. Cinayetteki ilk günüm ya, size benzedim herhalde.
Hemen de espri yaptı ha.
Vay Ataman geldi mi kardeş? Hayırlı olsun la.
Geldi geldi kardeşim, eyvallah.
Eyvallah. Hayırlı olsun kardeş.
Eyvallah kardeşim.
Böyle mi buldunuz la bunu?
Abi böyle bulundu.
Çevir çevir.
Abi bu arada iş ciddi ya. Eski tem amiri Şener Kerten. Bu işler böyle yürüyor Behzat.
Bundan böyle böyle yürümeyecek lan. Bundan sonra ben varım.
Behzat haddini aşma.
Senin yüzünden oldu değil mi lan? Sen yaptın.
Kimsin lan sen?
Senin var ya!
Göstereceğim lan sana.
Ne oldu abi, tanıyor muydun?
Ha.
Behzat!
Başkomiserim.
Nedir durum?
Başka bir yerde öldürmüşler, buraya taşımışlar işte.
Kesin örgüt işi müdürüm.
Ortalık karıştı Behzat. Emniyet müdürü yoldaymış. Birazdan burada olur. Bizzat görmek istemiş.
Niye lan?
Ne demek niye lan? Emekli tem amiri öldürülmüş. Basın duymadan bizim bu işi bir an önce halletmemiz lazım. Allah vallahi da geldi var ya.
Ensesine sıkmışlar. Örgüt işi kesin.
La oğlum bir dur la, hemen örgüt işi yapıştırıyorsunuz. Başka şey bilmiyorsunuz biz.
Başımız sağ olsun müdürüm.
Şener'i iyi tanırdım. Yazık olmuş.
Ben de tanırdım. Gerçekten de yazık oldu. Allah rahmet eylesin.
Müdürüm, terör eylemi olduğunu düşünüyoruz. Şener Amir yıllarca yasa dışı sol örgütlerle mücadele etmiş bir polisti. Kendisinin yıllardır bazı gruplar tarafından tehdit edildiğini de biliyoruz.
Sen ne düşünüyorsun Behzat?
Ya bilmiyorum, böyle peşin hükümlü olunacaksa biz bu işi bırakalım.
Araştırın o zaman. Bu işi mutlaka çözmemiz lazım. Ailesine haber verildi mi?
Verilmedi müdürüm.
Bulguları değerlendirin. Öğleden sonra odamda toplanalım. Gelişmelerden mutlaka haberdar edin beni.
Emredersiniz müdürüm.
Sosyal Hizmetler Şube Müdürü'ne bilgi verin. Aileye bizzat o haber versin.
Emredersiniz.
Biz ne yapıyoruz abi?
Biz ne yapıyoruz? Gidip evine bir bakalım şunu, bir araştıralım. Siz de büroya geçin lan.
Ben de geleyim mi abi ya?
İyi gel.
Ben adli tıbba gidiyorum o zaman abi.
İyi tamam. Siz de büroya geçin lan.
Tamam abi.
Birileri birileri tehdit ediyormuş. Kim tehdit ediyormuş bir bakalım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Çalışıyoruz komiserim.
Ee var mı bir şey?
Tem'de görevliyken bir sürü dava açılmış. İşkenceden.
Birkaç faili meçhul davada da adı geçiyor. Selçuk Mesih'le aynı olaylardan dava edilmişler ama ikisi de beraat etmiş.
Kasım Amir'in dediği gibi örgüt işi olabilir.
Ama üzerinden çok da zaman geçmiş. Yani örgüt işi olmaya da bilir.
Öyle deme. Adamlar yıllar geçse de unutmuyor işte.
Annen niye gelmiş?
Bilmiyorum ki akşamleyin benimle konuşacakmış.
Beni mi öğrendi acaba?
Seni nereden duyacak Harun ya?
E konu komşudan.
Ya saçmalama, komşular nereden tanıyacak ki annemi?
Efendim abi?
Harun. Olay yerine haber ver lan. Şener'in iş yerine gelsinler.
Ben de geleyim.
He, Akbaba ile Cevdet'i de al. Eda ile Emre de orada kalsın.
Aa, e, tamam eyvallah abi. Eyvallah o ikisi. Eyvallah abicim kolay gelsin. Cevdet yürü gidiyor sen de.
Nereye?
Bu Şener'in iş yerine gidiyor. Şu olay yerine de bir haber ver. Şişt, kardeş sen sakın kalkma. Kalkmana gerek yok. Sen daha gelmiyorsun. Bekle.
Eda, Behzat amirim yalnız yaşıyor değil mi?
Kızıyla yaşıyor.
Şule.
Sen nereden biliyorsun?
Duymuştum da kızı olduğunu bilmiyordum.
Hı.
Adam ne çok şey atlatmış ya. Kızının ölümü, karısının ölümü. Bu arada Behzat amirimle Tahsin Müdür devre arkadaşı değil mi?
Geçmişte çok fazla kıdem tenzili aldığı için yükseltmemişler amirimi.
Anladım. Saygı duyulacak adam.
Sen neden bu kadar çok soru soruyorsun amirimle ilgili?
E benim de amirim. Tanımak istiyorum. Başka bir niyetim yok yani.
Hı. Soru mu soruyorsun, dedikodu mu yapıyorsun anlamadım da.
Mesai arkadaşlarımı tanımak istiyorum Eda. Başka bir niyetim yok yani.
Zamanla tanırsın insanları. Her şeyi bir günde öğrenmene gerek yok bence.
Tamam peki haklısın. Ya heyecanlıyım. Sıktıysam kusura bakma.
Yo ben sıkılmadım da insanlar hakkında konuşmayı pek sevmem.
Biliyorum.
Kime sordun?
Şaka?
Heh.
Ya şaka yaptım. Tabii ki araştırmadım seni.
Herkesin masası belli mi burada?
İşte bu benim masam. Akbaba burada oturur, oturmasa da Akbaba'nın masası. Hayalet. Cevcev, Eda amirim.
E ben nerede oturacağım?
Sen gel burada otur.
Ondan başka?
Ya sen git bize bir çay getirsene kardeşim ya. Hatta bir değil. Bir, iki, üç çay. Hayalet oraletçidir, ona oralet getir. Üç çay bir oralet.
Ne çayı ya?
Bildiğin Turkish çay. Ne demek ne çayı? Oğlum sen çömezsin çömez. Çömezler ne yapar? Çay getirir. Lan Cevdet yine iyisin ha, verdin sıranı birine.
Ben ayakçılık yapmaya gelmedim kardeş buraya.
Şşş. Biz ayakçılık mı yapıyoruz? Ne demek istiyorsun?
Ya yok be kardeşim, sana bir şey dedim yok, benim lafım ona ya.
Tamam be oğlum ya, uzatmayın ya.
Behzat nerede? Hah, hadi gidelim.
Nereye lan?
Toplantıya.
Ne toplantısı lan?
Emniyet müdürü çağırdı ya sabah. Yanına gideceğiz toplantıya.
He. Ne oldu lan şu görgü şahidi, bulamadınız mı hala?
Vallahi abi etraftaki herkesle konuştuk, gören duyan yok.
Bak baba nerede?
O adli tıbbı uğrayacak tabii.
He. Biriniz de şu balisteye bakın lan.
Ben hallederim amirim.
He.
Ya akşam sizi meyhanede ağırlayayım istiyorum. Bugün ilk günüm, kırgınlıklarımız bitsin. Ne dersiniz?
Hüseyin abin mi yani?
Aynen öyle.
Konuşur düşünürüz bir onu.
Ölüm kaçınılmaz. Sürekli savaş hali
He.
Amirim, balistik raporunu aldım.
de artmasına sebep olur.
He.
Şener'in vücudundan çıkan merminin çekirdeği Selçuk'un silahına aitmiş amirim.
Çocukları ara lan. Büroya gelsinler. Acele edin lan.
Bu fırıldak çiçeği sarmaşığı savaşta kimyasal silahlar kullanıyor.
Oo, helal. Çömeze bak, helal. İlk sen geldin de böyle. Vallahi billahi gözüme girdin şimdi, iyi oldu bu ha. Cinayetçi dediğin zaten böyle olur. Tebrik ederim seni. Yalnız bakın beyler, şu çay işini bir çözelim artık ya. O zaman bir sen getir, bir sen getir. Öyle yapalım bari.
Ya benim kimsenin gözüne girmek gibi bir kaygım yok.
Arkadaşım mesele kimsenin gözüne girmekle ilgili değil. Mesele kıdem meselesi.
İyi misin lan sen?
Yok değilim abi.
Niye lan oldu?
Ne demek niye ya? Geleceğim dediniz, gelmediniz. Saatlerce bekledim abi meyhanede.
He.
Biz geliriz demedik oğlum, bakarız dedik.
Ya kusura bakma, benim annem gelmişti de onunla vakit geçirmem gerekiyordu.
Ben de hemen unuttum.
Oğlum sen telafi ederiz. Sen niye bu kadar kafana takıyor ki ya? Boş ver gitsin Allah Allah.
Neyse ne abi. İyi oldu gelmediniz, ben de biriyle tanıştım.
Kızla mı?
Ha.
Oğlum şimdi şurada niye bize cinsel hayatından bahsetmeye çalışıyor?
Ya ne alakası var, onun için mi söyledim ben? Muhabbet olsun diye söyledim. Hem gelseydiniz tatlı yiyecektik.
Ananı tatlı. Oğlum bunu zaten yine yeriz lan. Bakın.
Ne tatlısı oğlum?
Tulumba. Güzel. Bakayım. Ah. Sen istiyor musun? Ah. İstiyor musun? Cevcem. Eda.
Odama gelin lan.
Amirim başlamadan bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Eda.
Az önce mail geldi. Şener Keten'in cesedinin bulunduğu yerde iki bin üçte Ersin Sandal adında bir örgüt üyesinin cesedi bulunmuş.
Kim?
Ersin Sandal.
Bu çocuk sizde değil miydi la?
Biz bıraktık, örgüt infaz etmiş.
Yavrum! Bırakın ne olur oğlumun yanına gideyim, bırakın. Yavrum ben sensiz nasıl yaşarım?
Ne oldu abi?
Bu koltuk ne zaman geldi lan buraya?
Ha Tahsin Müdür.
Amirim bu silah mevzunu ne yapacağız?
Abi bunlar zaten iş yeri için tartışmışlar. Acaba diyorum bu Selçuk Şener'i o yüzden mi öldürdü ya?
Gideceğiz bakacağız da. Siz evine gidin. Cevdet sen burada kal. Sen benimle gel lan.
Amirim temi haber vermeyeceğiz mi?
Vermeyeceğiz lan. Hadi.
Ben de geleyim mi sizinle?
Gel. Ha.
Abi evde yok abi.
İş yerinde de yok la.
E ne yapacağız abi?
Biriniz orada kalsın evi gözlesin.
Tamam eyvallah.
Sen de burada kal. Bir şey olursa ararsın bizi.
Eyvallah abi.
Sen neredesin?
Arkadaşlarla oturuyordum ya, ben de seni arayacaktım.
Ya geç oldu, istersen geçerken alayım ben seni.
Yok gerek yok, arkadaşlar araba var, bırakır beni o.
Ya ben alırım seni. Sen neredesin?
Ya baba gerek yok, ben gelirim kendim. Hadi bay bay. İnattır biraz.
Vallahi ikinci günümdü, ben bile anladım.
Geri döneceğini sanmıyordum.
Ben de bekleyeceğini sanmıyordum.
Senin ne işin var la burada?
Kalbinden bıçaklanan varmış diye duydum. İş bize kalır diye bekliyorum öyle.
Yetmişsin de kardeş. Büroda yaralıydı, hastanede işlerine ben bakarım. Sen bu toplara hiç girme bence.
Yani ne bileyim ben öyle telsizden duyunca şey ettim işte.
Bak işte telsiz de ben dinlerim. Sen hiç kulağını yorma. Sen rahat ol kardeş. Şişt, kardeş. Kardeş seni vuran tanıyor mu ha?
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Bacım bu çocuk iki saate gider ya. Hiç değilse katili öğrenmiş olalım.
Çekilir misiniz lütfen?
İş bizim birader.
Net.
Kardeş, sen kimsin?
Arkadaşıyım.
Ne oldu?
Olan bu işte.
Onu görüyoruz kardeş. Başka bir şey gördün mü onu soruyorum.
Bıçaklayanı gördüm.
Ee tanıyor musun?
Tanımıyorum ama...
Aması ne ama?
Biz bir imza kampanyası için stand açmıştık.
Nereye?
Abdi İpekçi'de. Saldırganı orada da gördüm. Bize saldıran gruptaydı. Takip etmiş şerefsiz.
Kardeş önce oraya gideriz. Oradan da olay yerine. Kardeş sen de bizde geliyor.
Ben bir amirimi arayayım ya.
Biz arayamıyoruz mu birader?
Ya ara ha.
He. Tamam da siz geçin olay yerine. Benim bir işim var. Bitirince arayacağım ben.
Ben bir standa gidip geleyim.
Hadi bakalım. Gözüm üstünde ha.
Ne yapıyorsunuz lan?
La bu ne oğlum ya?
Oğlum çok acıktım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. La içim koyuldu da tavuk döner aldım kendime geldim.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Yer misin?
Ha yok yemem, başkasının ağzından yemem ben.
Ha, tabii yeme, hijyenik olmaz. Siz ne yaptınız? Konuştunuz mu bunlarla?
Ya yok baksana kalabalığa.
Ha, yemedi mi?
Yemedi vallahi.
Şu Çevik'in amiriyle bir konuşalım lan.
Ha yürü.
Amirim kolay gelsin.
Sağ olun.
Siz ne kadardır buradasınız amirim?
Olay sırasında geldik.
Ha, bu bunlara saldıran grubu gördünüz mü?
Gördük de biz gelene kadar kaçtı hepsi. Kovaladık da yakalayamadık. E, siz niye geldiniz?
Ya buradan çıkışta birini bıçaklamış bu herifler ya.
Onlar kendi kendini bıçaklamıştır. Terörist değiller mi zaten?
Öğrenci değil mi bunlar?
Öğrenci, terörist işte. Kendileri yapmıştır. Dinliyorum.
Efendim aşkım. Ha. Tamam. Tamam eyvallah.
Ne oldu lan?
Ameliyattaki çocuk ölmüş lan.
E ben dedim size oğlum.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Eren arkadaşımız ölmüş.
Türkçe bağır lan!
Harun! İyi misin lan? Lan ne yapıyorsun orada?
Lan kafam... Kafam yarıldı. Lan Ne yapacağım ben burada lan böyle?
Dur dur orada dur.
O gece barda karşılaşmamız tesadüf müydü sence?
Tesadüftü.
Emin misin?
Eminim.
Peki o kadar kızın arasından bana laf atman tesadüf müydü?
Ben sana laf atmadım ki. Etrafında bir sürü insan vardı, ortaya konuştum. O kadar insan arasından senin bana cevap vermiş olman tesadüf müydü?
Tesadüftü. Peki sen neden babama tanıştığımızı söylememi istemiyorsun?
E çünkü Behzat Amirim beni çok fazla tanımıyor. Bilirse çok hoş karşılamayabilir yani.
Hı. Seninle görüşmeyi neden kabul ettim biliyor musun? Ne yapmaya çalıştığını anlamak için.
Neyi?
Yani sözde tesadüf olan karşılaşmamızı akla mantığa nasıl uyduracağını merak ettim.
Ya uyduracak bir şey yok.
Ne istiyorsun benden?
Hiç.
Babam mı asıl derdi?
Ya Şule, benim kimseyle bir derdim yok. O gün orada tanıştık, muhabbet ettik, ortak yönümüz çıktı. Ya arkadaş oluruz diye düşündüm. Bak Amerika'dan döndükten sonra iş dışında kimseyle görüşmedim. Ya ne bileyim arkadaş oluruz diye düşündüm işte. Ama istemezsen görüşmeyiz.
Ha böyle geri adım atınca hemen sana inanacağımı mı düşünüyorsun?
Anlamadım.
Babama senden bahsedeceğim.
Ne diyeceksin?
Bir çıkarı olmasa benimle irtibata geçmezdi diyeceğim. Cinayet büroya geçmek istemenin asıl sebebinin altında da gizli saklı bir şeyler olduğunu söyleyeceğim. Kusura bakma babam dövecek seni.
Ama öyle bir şey yok. Bak dediğim gibi istemezsen karşına çıkmam bir daha. Yani abartmaya gerek yok.
Ha bir yandan merak ediyorum. Hani hakikaten ne yapmaya çalışıyorsun? Öyle bir süre daha böyle takılabilirim seninle bunu öğrenmek için ama bir yandan da çok üşeniyorum. Hiç halim yok uğraşacak.
Ben sadece arkadaş oluruz diye düşündüm.
Bir erkek bir kadınla sadece arkadaş olmaz. Ben kendimi kadın olarak görmüyorum gerçi. Cinsiyetsiz bir varlık. Sen mesela beni biriyle öpüşürken hayal edebiliyor musun?
Evet.
Kimle? Sakın benle falan deyip öpmeye kalkma, hiç romantik bir yaklaşım olmaz. Romantizme de inanmıyorum zaten.
Peki neye inanıyorsun sen?
Tavşanlarla pilates toplarına.
Babamla tanıştığımızda evde tavşan besliyordum. Hayatın kontrastlardan oluştuğunu onun sayesinde öğrendim.
Tamam, tavşanlar çok mantıklı da pilates topu ne alaka?
Bir gün yaşlanıp vücudum sarkarsa pilatesle toparlayabileceğime inanıyorum.
Ha. Bak o gece de tam böyle konuşmuştun işte. Ya, muhabbetinden hoşlandığım için görüşmek istiyor olamaz mıyım?
Olamaz. Sen gizlice aramıza sızmaya çalışan bir ajansın. Ben de senin ne yaptığını öğrenip ondan sonra babama ispiyonlayacak olan ispikçiyim. Yani her şeyi şimdiden konuşalım, sonra sıkıntı çıkmasın.
Tamam, öyle olsun. Ama bana biraz zaman ver, seni ikna edeyim.
Felsefe bölümünde okuyan kimseyi bir şey için ikna edemez. Marksist değilse tabii. Babam arıyor. Alo.
Neredesin sen?
Tunalı'dayım, sen?
Benim az bir işim kaldı. Geçerken ben seni alayım. Bekle de.
Ha, gerek yok.
Bekle bekle geliyorum ben.